Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis'e hoş geldiniz. Yine bir airdrop ön satış videosu ile karşınızdayız. Biliyorsunuz ön satışlarımızı hem para havadis nokta com internet sitemizden hem de Para Havadis YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz, görebilirsiniz. Daha önce birçok ön satış videosu çektik. Bunlardan da takipçilerimiz güzel paralar kazandı. Bizim ön satıştaki mantığımız biliyorsunuz ön satış fiyatıyla almak, daha sonra bir borsaya girince, listelenince oradan güzel karlar elde etmek. Ama siz yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte istediğiniz süre o size çıkan coinleri tutabilirsiniz. Ondan yana bir sıkıntı yok. Burada ön satışlar zaman unsurlu olduğundan ötürü e, bazen dört beş günlük bir ön satış süresi oluyor. Bazen bir günlük ön satış süresi oluyor. Bazen de e, whitelistler açıp işte herhangi bir sizden coin veya bir staking talep etmeden formu doldurmanızı istiyorlar. O yüzden dediğimiz gibi YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız ilk önce sizin haberiniz olur. Böyle süreli e, fırsatları da kaçırmamış olursunuz. Ayrıca Telegram grubumuz var, Para Havadis adlı. Burada da sürekli ön satışları, e, yine kripto para analizlerini, grafiklerini, girmiş olduğumuz kaldıraçlı işlemleri vesaire paylaşıyoruz. Sohbet ortamımız burada. Yine Para Havadisi Telegram grubuna dahil olursanız burada da bu bilgilere kolayca elde edebilirsiniz. Kripto paralarla ilgili haberleri de Para Havadis adlı Twitter hesabımızda paylaşıyoruz. Para Havadis adlı Twitter hesabımızda takip ederseniz kripto para dünyasında gelişmelerden haberiniz olur. Yine Instagram takipçileriniz için aynı Twitter'da paylaştığımız gibi haberleri, ön satışları burada düzenli şekilde paylaşıyoruz. Para Havadis Instagram hesabımız, Para Havadis Telegram grubumuz ve Para Havadis Twitter adresimizi takip etmeyi unutmayın. Ön satışları takip eden arkadaşlar da mutlaka YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmasın. Evet, yine bugün bir SFUND e, ön satışı anlatacağız. İsmi Gaia Everworld diye bir ön satışımız. Bir boost ile alacaksınız. Bir boost da ortalama olarak altı nokta yirmi beş Gaia verecek size bir boost ile ilgili. En az alabileceğiniz rakam sıfır nokta sıfır bir boost. sıfır nokta sıfır bir boost alacaksınız. on gün içinde de bu satış başlayacak. Şimdi şartlara bir bakalım beraber. Şartları bir okuyalım. Zaten S-Fund'daki çoğu Şart birbiriyle aynı. Öncelikle iki yüz elli SFUND'ınız olması lazım. iki yüz elli SFUND olması lazım. Videonun ort-, videonun, e, birazdan videoyu tamamen izleyin. iki yüz elli SFUND olmadan da buna nasıl katılırsınız onu da anlatacağım. Öncelikle iki yüz elli SFUND'la nasıl katılırsınız onu anlatayım. Sonra daha sonra iki yüz elli SFUND'sız veya hiç, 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 hiç SFUND yatırım yapmadan nasıl katılırsınız onu da anlatacağım. Ama anlatacağım bu ikinci seçenek dediğim gibi süre sınırlı. O zaman onun için dikkatli olmanız lazım. Evet, şimdi gelelim burada, ee, anlatımlara. Şimdi iki yüz elli SFUND'ınız olması lazım veya daha çok SFUND'ınız olması lazım. Tier seviyesi dediğimiz seviyeler var. Burada yine videonun altına linkini bırakıyorum. iki yüz elli SFUND'la katılırsanız, e, çekilişe katılmış oluyorsunuz. Diğer SFUND işte bin SFUND, iki bin beş yüz SFUND, yani diğer tier seviyeleriyle katılmış olursanız da size garanti bu coin'den vereceğim diye garanti tutuyor. Yani iki yüz elli SFUND çekiliş hakkı, bin ve üstü SFUND'lar da garanti coin vereceğim diyor. Öncelikle SFUND'ınız yoksa şöyle yazılıyor SFUND. Yoksa G T O borsasına üye olmanız lazım. Şu linkle üye olursanız yüzde kırk komisyon indirimi veriyor size alım satımlarda G T O. Üye olmak ve benzeri işlemleri, para göndermek işlemlerini de şuradaki videomuzu izleyerek yine YouTube'da şey videonun altına bırakacağım. O linkleri görebilirsiniz. Bunun için bir, e, tabii işlemleri yaptıktan sonra SFUND'a, SFUND'ın sitesine bağlamak için bir MetaMask cüzdanımız olması lazım. MetaMask cüzdanımızın da nasıl oluşturacağı ile ilgili şu videoyu seyredebilirsiniz. Aldığımız G T O borsasından aldığımız SFUND'ları MetaMask cüzdanımıza göndereceğiz. Şu an stake ile ilgili bir şart yok. Tostis borsası üzerinden normal staking yapıyoruz ama iki yüz elli fund'la katılsanız ve fundsız da katılsanız da bir stake şartı yok şu anlık. Ama projede herhangi bir güncelleme gelirse mutlaka alttaki açıklamaları takip edin. Özellikle her zaman söylüyorum. Airdrop videoların altındaki açıklamalar güncellenebiliyor. Daha doğrusu e, airdrop'u yapan e, firma güncelleyince biz de güncelliyoruz. O yüzden burada takip etmeniz lazım. Şimdi SFUND'larımızı aldık. MetaMask cüzdanımıza yolladık. Daha sonra K Y C yani kimlik doğrulaması yapmamız lazım. Kimlik doğrulaması yapmak için linkimiz bu. Nasıl K Y C doğrulaması yaparım adlı videomuz da burada. Bakın burada her şeyi detaylı şekilde anlatıyoruz. Şimdi isterseniz şöyle bir de tekrar yüzeysel geçeyim. Şu videoyu durdurayım. Şimdi SFUND'ın sitesine geliyoruz. Buradan Connect Wallet deyip cüzdanımızı bağlayacağız. Nasıl bağlayacağız? Öncelikle dediğim gibi e, MetaMask cüzdanı, bir tane MetaMask cüzdanı oluşturmamız lazım. MetaMask cüzdanı nasıl oluşturuyorduk? MetaMask cüzdanımızı şurada, MetaMask cüzdanınız yoksa adlı videomuzu açıyoruz. Burada detaylı bir şekilde bakın Para Havadis olarak MetaMask cüzdanı nasıl oluşturulur, nasıl bağlanır, bunların hepsi burada mevcut. Şurada ee, şöyle gelelim.
Burada MetaMask cüzdanımızı nasıl oluşturacağımızla ilgili detaylı tüm bilgiler burada mevcut. Burada Chrome'a bağlantılığını kullanıyoruz biz. Daha kolay oluyor. Şöyle e, şuradan disconnect diyeyim. Siz MetaMask cüzdanınızı kurduğunuz zaman şuraya gelecek. Bakın buraya gelecek. Burada e, şurada Smart Chain ağını seçmeniz lazım. Ethereum ağı ve Smart Chain ağı var. Burada Smart Chain ağını niye seçeceğiz? Öncelikle onu anlatayım. Çünkü bize ödeme yaparken neyle yapacağız? Boost'la yapacağız. Boost'la yapacağımız için ne kadarlık boost alım yapacaksak o kadar MetaMask cüzdanımıza önce boost yollamamız lazım. Şimdi MetaMask cüzdanımıza ne olması lazım onu bir söyleyelim. Öncelikle iki yüz elli SFUND veya daha üstü olması lazım ki ya çekilişe katılalım ya da direkt çıkma hakkını bize versin. Onun haricinde neye ihtiyacımız var? Ee, onun haricinde neye ihtiyacımız var? Ee, Boost'a ihtiyacımız var ödemeyi yapmak için. Biraz da B N B koyarsak, e, biraz da B N B koyarsak bu alım satım e, ücretlerini ödemek için yine B N B bizim işimizi görür. Yani B N B, birazcık B N B lazım. E, iki yüz elli veya üzeri SFUND lazım cüzdanımızda ve biraz da alım satım yapmak için boost lazım. Gate nokta io borsasından bunları yollarken şuradan e, Smart Chain ağını seçip şurada bir cüzdan numarası var. Bu cüzdan numarasını yolladığınızda, bu cüzdan numarasını yolladığınızda ne yapacak? Buraya SFUND'lar gelecek. B N B'ler gelecek ve şeyler gelecek. Eğer şurada sizin SFUND'ınız gözükmüyorsa şuraya SFUND token yazıyoruz. SFUND token yazıyoruz. SFUND token'ın CoinMarketCap'teki şurada şu MetaMask kısmını kopyalıyoruz. Bakın burada bunu kopyalıyoruz. Sonra kopyaladıktan sonra şurada MetaMask'ını açıyoruz. Şurada import token diyoruz. Import token'da şöyle yapıştırıyoruz. O zaten SFUND diye otomatik alıyor. Burada add custom dediğinizde, import token dediğinizde bakın burada SFUND'ı buraya koyuyor. Yine aynı şekilde B N B ve boost'ları da yoksa aynı şekilde buraya ekleyebilirsiniz. Evet, buraya paramız geldi. Paramız geldikten sonra Connect Wallet dedik. Connect Wallet dedikten sonra Gaia Everworld'a giriyoruz. Ayrıca şeyi de anlattık. Şunu da anlattık, YouTube kanalımızda var. Gaia Everworld'a geliyoruz ve sayacın tamamlanmasını bir bekliyoruz. Sayaç tamamlandıktan sonra başvurumuzu yapıyoruz. O cüzdanımızdaki SFUND seviyesine göre şey Connect Wallet tabi diyeceğiz. Cüzdanı da bağlayacağız ki çıksın. Yani şöyle anlattığım gibi hangisi o, hemen bulayım. Birden kaç önde pencere var. Yani şurada. Şurada Connect Wallet diyelim. MetaMask'a bağlanıyoruz. MetaMask'a bağlandıktan sonra zaten burada gördüğünüz gibi bizim cüzdan numaramız var. Daha sonra burada sayaç bittikten sonra başvur diyeceğiz. Başvurduktan sonra da sayaç bittikten sonra işte iki yüz elli varsa bizi çekilişe sokacak. Daha üstü varsa da garanti olarak verim sağlayacak. Kısaca böyle.
Evet, bu SFUND kullanarak, SFUND kullanarak nasıl Gaia Everworld'un ön satışına katılırımdı. Şimdi bir de alta link veri bırakıyorum. Bu link, bu link, bu linki on dört gün içinde doldurmanız lazım. on dört gün içinde doldurursanız burada e, hemen şöyle açarsak zaten Türkçe'ye çevirirsek burada U S D T kazanabilirsiniz ve e, yine ne kazanabilirsiniz diyor. E, S Gaia Coin'den kazanabilirsiniz diyor. Şimdi bunu hep beraber yapacağız. Bunu hep beraber yapacağız. Burada e, öncelikle e, B I P yirmi ağındaki cüzdan numaramızı yapıştıracağız. O demin söylediğim size cüzdan numarası. Şöyle açayım MetaMask'ımı bir dakika. Tabi burada ben birden fazla pencere açınca MetaMask'ım çalışmadı. Az bir düzelteyim hemen. Evet, cüzdan numaramızı buraya yapıştırdık. Daha sonra continue diyeceğiz. Burada kendi bilgileriniz varsa işte bunları dolduracaksınız. Şimdi continue diyoruz. O demin söylediğim cüzdan numarasını yapıştırdık bu arada arkadaşlar. Öncelikle bu adresi ne yapın diyor? Follow diyor. Follow diyor. Biz hemen buradaki adresi şöyle tıklayıp biraz burası böyle biraz zor. Üzerine bir daha tıklamanız lazım. Şuradan takip et diyoruz. Buradan zaten bu işlemi follow dediğimizde otomatik açtı. Bunu continue diye takip ettik. İşlemi doğurdu. Join Telegram diyor. Telegram adresiniz ne diyor. Ben Telegram adresimi yazayım buraya. Evet, Telegram adresini yazdım. Şöyle join now dediğimizde şu sol tarafta bende cep mobil şeyi açacak. E, masaüstü uygulamasını açacak. Siz cep telefonuyla da bağlanabilirsiniz. Sonra burada continue diyeceğiz. Evet, bu işlemleri yaptı. Şimdi sırayla diğer işlemleri yapacağız. Burada bu tweet varmış. Bunu tweetleyin diyor mesela. Onu tweetleyeceğiz. Şurada şöyle tweetle dediğimizde şuradan bir tanesini sileceğiz arkadaşlar. Otomatik verdi zaten. Şuradan bir tanesini daha silelim. Evet, tweetle dediğimizde bunu tweetliyor. Evet, tweetliyor. Continue dediğimizde ona bakıyor sistemden. Evet. Bir daha tweetleyelim. Sanırım bir şeyi beğenmedi. Şöyle yapsak, tweetle desek. Evet, şu an tweetledi. Continue diyoruz. Evet, şu an işlemi yaptı. Bunu retweetleyin diyor. Şöyle geliyoruz. Retweet diyoruz. Tekrar aynı şekilde bunu retweet yapacağız. Sonra ne yapacağız? Continue diyeceğiz. Evet. Daha sonra Discord'a bağlanacağız. Discord'unuz yoksa bir Discord açmanız lazım. Ona göre daveti kabul et diyeceğiz. Daveti kabul ettikten sonra kullanıcımızı bakacağız. Continue diyoruz. Ve işlemleri bitiriyoruz sevgili dostlar.
Yine burada buradaki ee, bir tane daha link var. Ona da katılabilirsiniz diyor. Ona da katıldık diyelim. O linki de aşağı bırakacağım. Yani burada yine bin dolarlık ücretsiz bir çekilişi varmış. Onu da aşağı bırakacağız. Evet, kısaca böyle. Bu linki de bıraktım. Burada da yine Gaia World ile, ile ilgili ücretsiz katılabilirsiniz. Burada da o işlemleri yapabilirsiniz. Ama kesin çıksa garantisi olsun diyorsanız iki yüz elli SFUND'ı da alıp deneyebilirsiniz. Birden fazla seçenek. Burada ikinci seçenek de aynı. Bu formu da aynı şekilde dolduracaksınız. İki formun linkini de ben aşağı bırakıyorum. Aklınıza takılan bir şey varsa ona göre bakabiliriz. Tabii bu kadar anlattık, anlattık, anlattık ama projeden <laughs> bahsetmedik. Biraz da projeden bahsedelim. Bu bildiğimiz bir N F T projesi, yani bir oyun projesi. İşte böyle bir e, Twitter adresi var. Burada linkler aşağıda var mevcut. Burada da yirmi sekiz bin takipçisi var. İşte burada oyunla ilgili görseller var. Şöyle bakabilirsiniz detaylı olarak. Bir web sitesini biraz bakalım. Şimdi web sitesi önemli. Bir bakalım orada web sitesinde ne var. Burada ee, Watch Trailer diyelim. Mesela bakın oyun tanıtımı var. E, oyunla ilgili. Yani burada bu oyunları tür seven arkadaşlar dediğimiz gibi yani hem oyunları oynayıp hem paralar kazanabilirler. Bu projeler ne abi? Bunun hatta e, OpenSea'de N F T marketi de açılmış. Ben onu görmüştüm ama şurada. Evet. Gördüğünüz gibi burada N F T'leri satıyorlar. İşte buradan N F T'leri siz de satabilirsiniz. Siz de alabilirsiniz. Yine oyundaki işte kullanacağınız kılıç, kalkan, işte arazi kısımları ve benzerleri alıp satabilirsiniz. Oynadıkça para kazanabilirsiniz diyor projede. Tabi bunları proje diyor. Biz demiyoruz. Yatırım tavsiyesi değil bunlar. Bakıyoruz, bence proje yani devam ettirilebilirse güzel. İşte haritaları var. İşte bu haritalardan büyük ihtimal size ne yapacaklar? Yer satın alabileceksiniz ve benzeri işlemleri yapabileceksiniz. Burada yine karakterler var. İşte bu oyunu çok seven arkadaşlar için bunlar daha detaylı bilirler. Hani biz, e, ben çok fırsatım yok oyun oynamaya ama e, projeye baktığımızda güzele benziyor. Yani böyle harita işleri falan güzele benziyor. Yine burada işte Polygon'la anlaşmaları var. Yine strateji ortakları var. Buradan bakabilirsiniz. Şuradaki map yol haritasına bir bakın. Ha, bu map normal mapmış. Teknolojiyi ya burada oyunla ilgili detaylı bilgiler veriyor. Şuradan bir bakayım. Bir yol haritası falan. Ha, white, white paper'ı daha açılmamış mesela. E, N F T salesini zaten demin gösterdim. E, team buradaki arkadaşlar varmış. Buradaki arkadaşları işte e, Google'dan araştırabilirsiniz sevgili dostlar. Yani bu adamlar e, sahtekar mı, doğru mu, dürüst mü buradan bakabilirsiniz. Bu ayrıca burada e, Gaia'nın kendi web sitesi var. Bakın Club diye. Buradan oradan cüzdanınızı bağlayabilirsiniz. Şuradan Connect Wallet deyip işte buradan aldığınız N F T'leri veya karakterlerin burada yönetimi demin gösterdiğim gibi bakın burada N F T satımları var. Burada cüzdanınızı bağlayıp oradaki işlemleri devam edebilirsiniz. Roadmap'ına bakalım. Ee, E, Telegram grubu burada tarihsi bir roadmap'ı yokmuş. Geçelim. Evet, yani oyun oynandığı sürece dediğim gibi para etmeye devam eder. Biz bunlar işte Mana'da ve benzeri oyunlarda işte tüm ön satışlarda gördük. Yine burada özellikle söylemek istediğim işte Twitter, özellikle Twitter adresini zaten projeye katılmak için takip ediyorsunuz da diğer işlemlere takip etmenizde fayda var. E, projeyle ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz sevgili dostlar. İsterseniz şöyle bir toplayalım. Çok dağıldık, hemen toplayalım. Şimdi iki seçenek var. Birinci seçenek, birinci seçenek iki yüz elli SFUND ve üzeri e, alıp e, kripto para alıp bunları e, MetaMask cüzdanınıza göndermek. MetaMask cüzdanından sonra K Y C, K Y C doğrulaması yapmak. K Y C doğrulaması yapmakta, yaptıktan sonra da e, şuradaki e, SFUND sitesindeki sayacın dolmasını beklemek. Daha sayacın doğrusunu bekledikten sonra da başvuru yapmak. Tabi SFUND yetmiyor, sadece B U S ve B N B'de cüzdanınızda bulunması lazım. Dediğim gibi videonun altında tüm açıklamaları bırakacağım. O açıklamaları okuyarak başvuru yapabilirsiniz. Aklınıza takılan her şeyi YouTube'daki videonun altındaki yorumlara yazın. E, ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Telegram grubunda da bakın arkadaşlar soru soruyorlar. Ben de cevap veriyorum. Mutlaka Telegram grubumuza da dahil olun sevgili dostlar. Bugün Gaia, Gaia Everworld adlı N F T projesini anlattım. Ön satışını anlattım. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.